Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İsmail Hünerlice Hoca Efendi'nin riyasetinde Sultander bünyesinde Bursa ve İstanbul'da, İstanbul'un Sultanbeyli, Üsküdar ve Maltepe'deki külliyelerimizde hafızlık, Arapça, fıkıh ve tefsir ihtisası çalışmalarımız devam etmekte. 4 Eylül 2023'te başlayacak olan yeni dönemde başvurularınızı ekranda görünen numaralardan ulaştırabilir. Oradan detaylı bilgi alabilirsiniz. Tefsir ihtisası bölümümüz Sultanbeyli Akşemseddin Mahallesi'ndeki külliyemizde yapılmakta. Burada verilen eğitimler rivayet tefsirleri, dirayet tefsirleri, işari tefsirler, ulumul Kur'an, ahkamul Kur'an, tabakat ve Kur'an tarihi verilen eğitimlerin bir kısmı. Bu programın ana hedefi 2 yıl içerisinde Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerine mana verebilecek düzeye ulaşmak ve bunu rivayet ve dirayet yönüyle desteklemek. Kur'an ilimlerine hakim olmak, müfessir ve tefsir kitapları hakkında malumat sahibi olmak. Siz de detaylı bilgi almak için ders programı, ders çizelgesi ve 2 yıllık teferruatlı müfredatı öğrenebilmek için ekrandaki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Daha detaylı bilgi alabilirsiniz efendim. Buyurun hocam.
Şimdi tabii bunun özeti Allah'ımızın kitabı Kur'an-ı Kerim'dir.
Evet.
Şimdi burada gereken bilgiyi de verdiniz, manada gayet müfit oldu. Kur'an-ı Kerim Allah'ımızın kelam sıfatının ve ilim sıfatının özetidir. Şimdi bir kitap düşünün, 100 tane profesör, dünyanın en seçkin efendim kişileri bunlar. Dünya çapında yani bilim adamı diyelim. İnsan ne der? O ciddi bir. Şimdi o bilimi de, bilim <laughs> adamını da, o bilgiyi de, her şeyi yaratan Allah Celle Celaluhu üstünde yazmıyor ama efendim bunun üstünde yazsak Allah. Şimdi Allah Celle Celaluhu'nun kitabı. Şimdi Allah Celle Celaluhu'nun kitabındaki ilim, buna bir sınır, bir hudut koyabilir misin?
Yok.
Şimdi Kur'an-ı Kerim'in özelliği dünyayı ve içini. Ondan sonra efendim dünyanın üstünü, şimdi insan birinci kat semayı çözememiş. <laughs> Mevla seba semavat 7 ve ondan sonra kürsü arş. Bunların hepsi küçücük bir misket gibi oluyor. Bunun dışında birçok yaratılan farklı alemleri Kur'an-ı Kerim bize haber veriyor. Nereden göreceksin şu anda ışık yılı falan diyor.
Evet.
Çözebildiği birinci kat sema. Sen de bu kadar 1 milyar ışık yılı, 5 milyar ışık yılı diyorsun, diyorsun, diyorsun. Nereden bahsettin? Birinci kat sema. Bunun daha 7 kat seması var.
7 kat seması var. Evet.
Ondan sonra <laughs> kürsü var. Ondan sonra arş var. Ondan sonra bu bir efendim bir misket gibi oluyor. Ve Mevla'nın yarattığı farklı alemler, daha sonsuz kudret. Nereden öğreneceğiz? Kur'an-ı Kerim'den. Bunları iyi anlamak lazım. Bu benim meşhur bir tespitim vardı. Kur'an-ı Kerim okyanusa benziyor. Bakıyorsun su, içine giriyorsun balina. Oo, ne büyük canlılar varmış. Dibine dalıyorsun hazineler.
Devasa efendim pırlantalar, elmaslar. Şimdi Allah'ımızın kitabını bir defa boyutlarıyla güzel incelemek lazım. İşte o manada da tefsir çalışmaları yani sadece sati manalarla bunlar olmaz.
Evet.
Yani şimdi biliyorsun bizim tefsir çalışmalarında bu heyetin de bize çok çok destekleri var.
Evet hocam.
Onun için biz bunu önemsiyoruz. Biz 50'ye yakın tefsire bakıp ancak o şekilde ha demek ki onların tamamı bir araya geliyor. Efendim nehirler misali bir araya geliyor, göller oluşuyor. Muazzam bir birliktelik. Yani ahkam-ı Kur'an'ı öyle sati, yalın bir manalarla anlamak veyahut da izah etmeye kalır çok tehlikeli olur. Men yekul men lem yekul feletebebe mekkadehu minen nar. Benim demediğimi kim derse cehennemdeki yerine hazırlansın. Allah'ın buyruğunu efendim olmayan bir manayı ve men azlamu mimmen iftira Allah'a kezib. Allah'a yalan iftira etmek. Kur'an'da o mana yok. Adam o manayı veriyor. Sen iftira ediyorsun. Çok büyük vebal olur. Onun için bu hatalara düşmemek için tefsiri, bu yanlışlara düşmemek için hadisi iyi anlamak lazım. Efendim bu manadaki bunun doğru sonucunu iyi anlamak için fıkıh bilmek lazım. Bunlar hepsi bir bütündür.
Evet.
Onun için bu tefsir çalışması çok çok önem veriyoruz. O manada zaten siz tefsir heyetindesiniz.
Evet hocam.
Rabbim çalışmalarda muvaffakiyetler, başarılar nasip eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
Ve ilmi çalışmalarda Allah-u Teala muvaffakiyetler, kendi kitabını en güzel şekilde anlayıp, en güzel şekilde yaşayıp ve en güzel şekilde anlatmaya, örnek olmaya da muvaffak eylesin diyorum.
Amin. Allah razı olsun hocam. 4 Eylül 2023'te başlayacak yeni dönem için başvurularınızı ekranda görünen numaralardan bizlere ulaştırabilir. Oradan detaylı bilgi alabilirsiniz efendim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.